Herkese selamlar. Gülo'nun kanalına, mutfağına hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız canlarım benim? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız Allah'ıma çok şükür ben de iyiyim. Öyle bir apar topar açtım ki videoyu. Bugün dışarıdaydım biliyorsunuz, söylediğim gibi. Eve geldim. Şöyle güzel bir fasulye turşusu kavuruyorum. Çayımı de, e, demledim. Artı e, şimdi e, havaşım yolda, havaşım geliyor. Çok geç oldu. Akşam saati oldu vallahi. Ee, bir türlü fırsat bulamadık. Kadıncağız bu saate kadar beni bekledi vallahi. Şimdi bir yandan da kuymak yapacağım. Kuymağı da sıcak sıcak yiyelim. Vallahi e, markete bile çocuğu yolladım canlarım benim. E, markete ben dahi gidemedim. O derecede. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız Allah'ıma çok şükür ben de iyiyim. Şöyle heh, dur ya. Yeter. Üç buçuk kaşık şey kattım. Ee, mısır unu kattım. Ay görüyorsunuz değil mi? Ne kadar telaşlıyım vallahi billahi. Ay bunları bile açmaya fırsat bulamadım. Şöyle keçi peynirimiz de var. Şuradan da kaşığımızı alalım. Bir yandan da turşuyu kavuruyorum. Dedim ya biraz erisin. Şimdi oh mis gibi şimdi e, kuymağımızı da yapacağız Allah'ın izniyle inşallah. Buraya da şimdi güzel bir e, tava böreği koyacağım. Tava böreği yapayım dedim. Dolmamı akşam pişirdim. E, oğlum bir tane kaptı tencereden biliyorsunuz. Dolmayı sardım. İyi ki de pişirmişim. Bu saate bırakmamışım. Yoksa evet çünkü geç geldim. Oğlum dedi ki anne pişir. Canım çok dedi dolmayı istedi. Tamam dedim. Vallahi saat gece on iki buçukta işte bire doğru videom bitti. Biliyorsunuz. Ondan sonra hemen dolmayı pişirdim. Dolmam çok güzel oldu vallahi. Ne kadar kaldı onu da bilmiyorum. Şimdi böyle canlarım benim. E, makineden de şimdi ben şeyi alayım. Ay tavamı alayım. Oh, hiçbir şey düşürmeden. <laughs> Hiçbir şey düşürmeden şu tavamı şuradan makineden aldım. Çok şükür <laughs> gördüğünüz gibi. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bakın ikidir soruyorum valla.
Havoşum geliyor canlarım benim, havoşum geliyor. Güzel videolar geliyor. Biliyorsunuz havoşuma e, kuymak yapacağım dedim. Şöyle güzel bir kuymak yapayım arkadaşıma. Şurada da ama şimdi şu tavam temiz ama olsun, yine de makineden çıkarttım ya, şöyle bir sudan geçireyim. Temiz ama olsun. Ah, şimdi açtım ya, bunu da kapatması zor olur vallahi. Evet. Turşum da kavruldu. Şöyle güzel bir e, tava böreği yapayım diyorum. Gülo diyor, Gülo. İlk gelen dolmuş atlayacağım balım diyor. Tamam canım dedim. İlk gelen dolmuş atla. Vallahi dedim, ben dedim tripodun başlığını almadım. O fırsatı bulamadım. Şurada şimdi şöyle bir kurusun. Şu, şunu da şöyle koyayım. Sen dedim direkt şey yap. Ee, tripodunu getir dedim. Ben şimdi dedim gidip alamayacağım. Tamam dedi. Tencerenin kapağını kapatayım da soğumasın. Şimdi canlarım benim, şu yufkam da içerideydi. Bakın işte e, koşturmacı halimle beraberiz. Hep beraberiz. Benimle beraber siz de telaşa düşmeyin, tamam mı? <laughs> Benimle beraber siz de telaşa düşmeyin. Markete bile gitmeye fırsatım olmadı. Oğluma dedim, oğlum sen markete git. Durum böyle böyle. Tamam anne dedi, sağ olsun çocuğum. Şöyle. Heh, tamam, süper. Şimdi şunun altını kısalım. Mısır ununu bilerek e, kısık ayarda kavuruyorum. En azından e, havuçum gelene kadar olsun bunu, çünkü sıcak sıcak yiyeceğiz. Artık devamını da Havoş'un kanalında yaparız. Karar versin bakayım Gülo'nun e, tarifleri, el lezzeti nasıl? Hı, şimdi suyunu kuruttum onu. Şöyle. Heh, tamam. Şimdi canlarım benim şöyle bir tane yufkayı koyuyorum. Aa, nereye koyuyorum? Hani bunun iç harcı? Nerede bunun iç harcı? İç harcını unuttum. Vallahi billahi iç harcı unuttum. Ay dur. Ben bunu yatarken içiyorum canlarım benim. Her akşam yatarken e, bir bardak süt muhakkak içerim. Muhakkak hem de. Çok nadirdir içmediğim günler. Şöyle yumurtamızı kırdık.
Şunu azıcık da tuz koyalım. İşte panikleyince de anam ocakta yanıyor vallahi. Şöyle azıcık da tuz katayım. Sizler ne yemeği yaptınız? Ben de turşu kavurması, kuymak, dolma, tava böreği. Bunlar var. Sütümü de koydum. Şimdi yağını da katayım biraz. Tamam. Yağı da hazır. Geç kaldım geç yani. Ay görünmüyorum herhalde. Ee, bayağı bir işlerim uzadı. Neyse eşim gelene kadar güzel vloglarımız olur. Gelse de fark etmez. Şöyle. Çatal da kalmasın. Ha. Ben bunun ilk tavasını ıslatmıyorum. Yufka şey olmasın diye. E, tavaya yapışmasın. Bak ben şimdi bunu böyle yapacağım canlarım benim. Ben şimdi bunu böyle yapacağım. Şimdi ah, şu kaşıkla koyayım. Mısırını koydum. Bir şey olmaz. Hı. Şöyle. Kaşığım sonuçta temiz. Yağlı bir şey girmedi. Sadece mısırını koydum yani. Su böreği gibi oluyor bu börek. Ben e, bu tava böreğini çok seviyorum. Pazardan aldığım yufkalarla gözleme yaptım. Şöyle parça parça kırıyorum bunları. Şöyle. Ama harika oluyor. Tamam. Şimdi şurada peynirimle maydanozumu doğramıştım. Çatalla ezeyim bunları. Şöyle ay. İşte hiçbir şey hazırlamadan yaptım gördüğünüz gibi. Vallahi sizlerin yanında yapıyorum her şeyi. Süzme peyniriyle çok güzel oluyor. Süzme peynir, yağlı peynir. Bunlarla harika oluyor börek. Şimdi bu peynirin hepsini katmayacağım canlarım benim. Diğerini de işim gelince işime yapacağım. Çünkü neden hepsini katmayacağım onu da söyleyeyim sizlere. Şöyle hemen bakın. Süzme peynir olunca ele yapışıyor. Lorum yoktu evde. Şöyle. Bakın o. Sonuçta peyniri sürdüm yufkaya. Yufka da zaten peynirin içine girecek.
Karışık peynirle yapacağım. Misafirime özel. Şöyle. Hani demeyin ki Gül o elini yufkaya sürdün. Yani bilerek sürdüm canlarım. Onu da size söyleyeyim. Çünkü elimde peynir yok o. Zaten yufkayı da peynir koyuyorum. Ellerim de tertemiz. Şöyle. Şimdi şuradan yarım yufka daha alayım. Su böreği gibi. Ay, görünmüyor herhalde. Ay, ben görünüyor zannettim. Bakın canlarım bu şekilde. Vallahi kusura bakmayın. Ee, görünüyor zannettim. Şimdi iki taraflı kapattım. Şimdi şöyle böreğimiz de sıcak olsun. Kuymağımız da sıcak olsun. Şunu da şu şekilde kapattım mı? Tamam. Böreği pişmeye verelim. Tamam. İki buçuk tane de yufkam kaldı. Ee, bunları da eşim gelince e, eşime yaparım. Tamam. Şimdi artık kuymağa geçebiliriz. Şu çeşmeyi de şöyle çevireyim ya. Görünüyor değil mi? Bakın dolmam çok bir şey kalmadı ama yeter bize. Gerçekten yeter. Şimdi ocağın altını çok azıcık açayım. Havoşum nerede acaba? Vallahi billahi havoş nerede acaba? Şimdi ben şu peynirleri de hazırlayayım tabağa. Bakın hiç durdurmuyorum videoyu. Baştan sona kadar hep beraber yapıyoruz. Oo, on bir dakika, on iki dakikaya yakın olmuş. Bayağı bir iş görmüşüm kızlar ben o esnada. Allah maşallah. İşte elim pratik benim. Yarın da fabrikaya gideceğim. Ee, son bir evrağım vardı. Bugün onları yaptım. O yüzden de e, biraz böyle geciktim. Saat e, kaçta? Havayla konuştuk. Ah, cam vuruluyor cam. Havoş geldi. Havoş. Geldim geldim.
Gel canım.
Kız basık ya. Aa, başım senin gibi.
Şey bire niye basmadın? Bir ya.
Ya. Yabancı birine basarım da. Bugün üşenmez
Gel canım, bak videodayım ha. <laughs> Kuy, evet, kuymak yapıyorum.
Ciddi misin?
Hatta durdum. Gel burada terlik var. İster bunu vereyim, ister böyle terlik vereyim.
Yünleri giydim, sus koca karıyım ben. <laughs> Senin ayağın ay biraz yün giydiğim için.
Tamam. Gel, hoş geldin gülüm. Aha, tamam canım.
Selamünaleyküm.
Bak hatta videodayım. <laughs> Burada canım bak işte böyle koydum.
E, kamera nerede?
Tripodun başlığını kırdım ya.
Ay, onu ne yapacaksın?
Alacağım artık, ne yapayım, yarın dışarı çıkacağım ya tekrar.
Onu ısmarlayacaksın gari. <laughs> Kızlar selam. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
<laughs> Eşim arıyor.
Ömrüm diyor birisi. Ay.
Ömrüm, eşim arıyor, neyse. <laughs> Ömrüm.
Ömrüm, ömrüm, ömrüm.
İşte havaşım da geldi canlarım benim. İyi, kuymağı da sıcak sıcak yiyeceğiz.
Aynen.
Turşuyu kavurdum hayatım.
İyi yaptın balım benim.
Çayı demledim gülüm.
Oh mis.
Kuymağı da yapıyorum aşkım.
İyi yaptın. Ellerine sağlık bebeğim benim.
Ee, bir dolma ısıtılacak o kadar. Sa işte saat dört buçukta fabrikayı aradım. Dedim evrakları tamamladım ben dedim.
Ha.
Ondan sonra videoda onu konuşuyordum aşkım.
İyi. Ha.
Ee, dediler ki Gülşen Hanım getir evrakları hemen.
Yarın mı gülüm?
Bugün için.
Bugün.
Tabii ben dedim ki ben yoldayım dedim. Daha eve geliyorum dedim, geçiyorum.
Aynen bebeğim, daha eve zor geldim.
Vallahi onu anlatıyordum bugün işte bu yüzden böyle geciktik diye.
Daha geleli ne oldu? Evet. Olsun yavrum.
Sen hazırlanıyorsun değil mi aşkım?
Ha, ben hazırlanıyorum.
Tamam şey yemek videosunda sen de yaparız gülüm.
Ha, olur, fark etmez.
Ha tamam öyle yaparız. Ben e, yapılışı yiyişi de sende olsun gülüm.
Tamam.
Oh şalvarlı hatun.
Şalvarlı gel.
O terlik büyük gelirse başka terlik verebilirim.
Yok yok, ayağımdaki yün ya.
Ha tamam canım.
Ee, büyük bırak şey, şey olur.
Ev sıcak ama kombi açtım ben gelir.
Terlemi açmam inşallah.
Ev sıcak değil mi?
Büyütmem. Güzel, çok güzel. Ben böyle ambiyans gereği yelekler melekler.
Çünkü kombi. Hı hı. Kombi açtım gülüm.
İyi yaptın. Misafir.
Ay anam ben bunun altını kısmadım az kalsın kız. Kız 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 kız.
Ne? Kız kız altını kız.
Şey yakıyordum az kalsın.
Bu ne? Onu da ben yapayım. Ne neyle karıştıracağım onu?
Böyle. Şimdi dur. Tavanın altını ısıtın.
Şey, tava, başka bir tava gerekiyor herhalde, değil mi?
Yok kapak var gülüm, ben onu halledeceğim.
Kapak. Tamam.
Altını açmayı unuttum.
Heh. Ha, onu daha yeni yaptım. Tamam.
Yeni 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 koydum gülüm.
Bunu kız. Ha, kısmışsın.
Ha kıstım kıstım.
Açı böyle kapalı mı dursun yoksa kapağını alayım mı?
Yo alalım gülüm, fark etmez.
Ha.
Dur şimdi.
Burada o zaman dursun bu.
Bir bakayım. Ha.
Ha, Gülşen benim öbür gelmelerimde senin hocan burada mıydı, yine burada mıydı?
Altını aç. Ha canım. Buradaydı gülüm.
Kafaya bak kafaya.
Ha, buradaydı.
Nerede seyircileri bile bulamıyorum. <laughs> Ano. <laughs> Ben vallahi <laughs> şu tarafta sanıyorum. Ben, ha, kamerayı böyle koyuyordun yine oradan çekiyordun.
Aha. Şey yapalım aşkım.
Diyorum yönünü mü kız değiştirmiş, ne yapmış?
Böreği pişireyim. O şeyin altını açarım gülüm. Ondan sonra e, şey yaparım. Ay anlayın işte, kuymağı yaparım. Ben bir eşimi arayayım canlarım ama kuymağa devam edeceğiz. Eşim duymuyor telefonu makinenin seslerinden. <laughs> Vallahi duymuyor. Böreği de çevirdim canlarım benim.
Çevir çevir. Çevir kapıyı yanmasın. Aman İfoş uyan.
Bizimki hazırlanıyor.
Bu nerede lan?
Şimdi şöyle bir bardak.
Dünyam karardı bu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tesbihimi de unutmuşum.
Vallahi ama. <laughs> Aa bak geldi.
Ah İfoş ah. Ah, ah bu İfoş var ya, bana bulduğu kocaların hepsi kelek çıkıyor, kelek. Bu seferki inşallah uzun yaşar, en azından beş ay yaşar.
İnşallah. Dur bakalım, uzun yaşar inşallah.
Beş sene yaşamasa da olur.
Ama biraz ay yaş.
Beş ay yaşar. Hii, ana.
Biraz ay yaş canım.
Yapma.
Yaptım bile.
Sonuçta var mı? Ay yaş olanın çapkınlığı olur. Go.
Börek harika kızardı canlarım benim, bakar mısınız?
No.
Ama biraz altını kısayım ben onu.
Ano Allah'ım.
Heh.
Neyse. Onun içkisine bir şeyler katarız bari.
Kuymağımızı da yapalım. Suyunu da koydum. Eşimi de aradım iki kere. Sırf eşimi aramak için videoyu durdurdum ama maalesef makinenin seslerinden, paskara ütünün sesinden duymadı. Çok az kaldı şimdi kuymağın da hazır olmasına gülüm. Çünkü sıcak sıcak yiyelim bunu. Aa, makinenin de kapağını açayım şöyle. Bardaklar biraz soğumaya dursun.
Sen o kocayı bulursan bana bir foş. Sana da bir hisse çıkacağım, haberin olsun.
Ha canım.
Bak ona göre.
Çıkacaksın mı? Vallahi.
Vallahi sana inşallah evine bir yardımcı olacağım. Ev alacaksın ya İfoş. Sen ne yapacaksın bu?
Adam zengin mi?
Adam, adam, adam sen buluyorsun adamı, ben değil.
Adam zengin ha. Doğru. <laughs> Doğru.
<laughs> Karının parayı duyunca bir şeyleri yandı.
Vallahi bilmiyorum adam. Aynen.
<laughs> Ayarlar gitti.
Gitti gitti.
Para, para. Bu para var ya, bu Napolyon boşuna dememiş.
Bana bahçeli müstakil ev alacaksın ama, tamam mı?
Para, para, para. Birazını koyacağım, o sözü vereyim.
Tamam. Hadi.
Birazı da senden, birazı benden, bana dua edersin.
Tamam.
Bakarsın beşinci, altıncı koca yediye kadar yolu var. O zamanlarda gari biraz daha hisseler vereceğiz sana çaresiz.
Oo.
Sen alacaksın bir daire, ben alacağım on daire. <laughs> Anlaşmamız bu.
Süper süper.
Vallahi gördün mü, karı bir daire, yarım daireye fit oldu.
Geliyor paralar paralar.
<laughs> Aa,
Peyniri koydum canlarım. Bakayım az gelirse gene tamamlayacağım. Çünkü bayağı bir ayırmışım peynir. Şimdi ocağın altını kısalım.
dudaklarım bile morardı.
Hmm.
Ah hoş. Ölüyor mu ne? Son dakikalarımı mı yaşıyorum acaba? Dudaklarım bile morardı kız. Ölüm noktasında bile kocasız.
Evet canlarım benim. Ben şimdi
Bakarsın beni diriltir.
ocağın altını kapattım. Tamam mı? Peynirler şöyle bir erisin. İçinde şöyle. Bakın oh kaşığa bile.
Bakayım nasıl yapıyor bu karı.
Hah. Yaptım bile, yaptım.
Bitti mi?
Sen gelene kadar ben onu yaptım gülüm.
Kattın mı? Suyunu kattın mı peynirin suyunu?
Ay ben kapakları karıştırdım gülüm. Aha.
Ee,
Şey, içerideki kayıkları getirsene aşkım. Şey yapalım.
oh, ne güzel kayıklar.
Turşuyu koyayım.
Hangi kayıklar?
Bak.
Uzun ince kayık.
Ha? Ben oraya hazırladım aşkım onları. Tamam mı? Ay şu birine dolmayı, birine turşuyu. Çünkü kuymağı sıcak sıcak yiyelim.
Ee, al bakalım.
Bu kapağı da gerek kalmadı.
Kanki.
Ha canım.
Kanki. Ortağız değil mi kanki?
Aynen öyle.
Bak bu seferki kocayı bana iyi sağlam bul ha.
Aşkım akşam şey lahana kaldı biraz haşlanmış.
Heh. Heh.
Onu da fasulye turşusunun içine kattım.
Oo harikasın.
Hı hı.
Vitamin patlaması.
Aynen. Böyle çok güzel oluyor.
Oo beşinci kocayı da gömeceğim desene.
<laughs> Aynen. Sana iyi bakayım ki.
Bana iyi bak, iyi bak. Ona kadar yolu var kız.
Aynen. Şey büyük yemek kaşığı şey yapalım. Küçük çatal değil. Al aşkım ellerinden öper seni.
Tamam. Heh, götüreyim.
Bunu da al bir tane.
Dur onu da alayım.
Heh, bunu da al. Şimdi.
Bakayım bunlar ne acaba?
<laughs>
Ana çatalmış, ben de sandım şey. Ay dudaklarım bile morardı, ölüyorum ya ben kız.
Oy böreği yaktık ya havoş.
Aha bismillah. Allah kısaydın.
Tüh.
Altını kısaydın yavrum.
Of oradaki tay, kayık kabağı tabağı getirsen aşkım.
Kayığımı getireyim düzümü.
Hı hı. Şey kayık demişim. Düz tabak var ya büyük büyük gülüm. Tüh.
Ha yuvarlak büyük servis tabağı.
Aynen aşkım ya. Of ya.
Okey.
Böreğin bak bu tarafı çok güzel kızardı gülüm.
Evet ya ora mis gibi oldu. Neyse.
Baksana.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Görüyor musun? Allah'ım gözü olanların gözü çıksın ya. Ya ne istiyorlar bizim beraberliğimizden? Öyle oradan buraya böreği yaktılar ya kem gözleriyle.
Tüh.
Ano.
Bakın hiç videoyu bile durdurmuyorum. Yandıysa yandı.
Ya anda ne yapalım, canımız sağ olsun kanki.
Aynen. Altını kısmayı unuttum ya.
Kanki.
Bir yandan da sofrayı kurayım derken.
Evet ya, sohbet ediyorduk bir yandan kızlar.
Sağ.
Vallahi. Olsun, canımız sağ olsun. Orayı şey yaparsın.
Kazıyorum gülüm çatalı.
Kazırsın, bir şey olmaz.
Aynen.
Vallahi. Heh.
Senin şansına.
Her kız benim her yerde şan. Lan kocanın iki, iyisi altı ay yaşar diyorum. Bana gelen bir, bir ay bile yaşamıyor. Bak Osman'ıma. Osman, Osman.
Ama gitti bayağı bak gülüm.
Oo. Gitti gitti, bir şey kalmadı.
Gitti.
Osman'ım da gitti.
Öyle aman aman kömür gibi de yanmadı.
Osman'ım da gitti yanıklı. Baksana ben de Osman'ın peşine gideceğim. Ben dudaklarım morardı, ölüyorum galiba.
<laughs>
Kız ölmeme ramak kala bul şu altıncı kocayı bana yeter.
Neyse bu kadar oldu.
Ondan da sana da pay çıkacağım haydi. Ha.
Bana bir sürü paylar var.
Herhalde ona kadar ben o kocayı gitmeden ölmem.
Bunu tabaklarımıza servis alırız.
Ben ölürüm.
Canlarım benim. Sağlık olsun. Hafiften yaktım ama öyle aman aman üstüne hemen dedim böyle kömür gibi olmadı.
Yok yok kömür ya.
Ama hafif bir yaktım yani, yalan değil.
Güzel.
Bakın yaktıysam yaktım. İstesem videoyu durdururdum. Burayı da kazırdım. Alın size börek hazır derdim. Kiloda yalan yok. Neyse o. Çünkü bir yandan da sofrayı kurayım dedim ya. O yüzden. Allah can sağlığı versin. Yapacak bir şey yok. Hı. Şöyle böreğimiz de hazır. Ben şimdi oh şunu bırakıp geleyim. Nasıl olmuş gülüm turşu?
Harika.
Sen tripod atsana, buraya sana tripoda koyacak dediler.
Öyle mi?
Tabii canım.
Tamam, bu tripod da benim gibi bir yana kaymış.
Telefonunu falan hazırla aşkım sen.
Bir yarım bir yerine benim gibi bir yerine kaymış.
Hı hı. Dolma da kaynasın bari dolmanın. Oh. Havoşum. Gel gülüm.
Ne yavrum?
Gel gel. Bak herkes görüyor. Sen de gör gülüm.
Ha evet, harika. Oo süper. Ay beni geçmişe götürdü vallahi. Ben küçük idim. dokuz on yaşındaydım. Trabzon Araklili ev sahibimiz var idi.
Bakın canlarım benim.
Aha böyle yapıyor idi. Şu anda nostalji yaşıyorum. Vallahi aynısıydı. Oş. Ağzıma düş ağzıma.
<laughs>
Ay yeme de yanında ayakta.
Aşkım bunu da böyle tahtanın üstüne koy. Hadi ben seni yorayım.
Tamam gülüm.
Orada tahta var ya gülüm.
Biliyorum biliyorum.
Heh. Ben de dolmayı koyayım.
Aa, ah senin var ya hifoş, sen bilerek yanım elim ya, ya.
Anam çok mu sıcak? El beziyle götür. Pardon gülüm.
Sen beni sakat edeceksin. Nasıl koca edeceğim elim ayağım yanarsa. Adam beni beğenmez.
Bir de elimde tripod.
Yaşayacağız altı ay. Beni gömeceğiz altı ay.
Bir de elimde tripod. <laughs> Şu dolmaları da servis yapayım. Bir de dolma yaptım canlarım. Ben bunu gerçekten havoşum için yaptım.
Yürekli kadın. Hmm. Neyse kanki. Seninki de giderse ilk işim ben de sana bulacağım. Maharetli Karı benden daha maharetli.
Arkadaşlar e, benden sonra e, havoşumda video, haberiniz olsun. Şimdi havoşum pişirdiklerimi onaylayacak mı, onaylamayacak mı?
Onaylarım anam, Karadeniz kadını.
Ondan sonra hiçbir bilgim yok.
Onaylamam mı?
<laughs> Oradan yiyorum, konuşuyor. Duyuyorum, duyuyorum.
Karadeniz kadını olur da güzel yapmaz mı turşusunu, dolmayı?
Duyuyor. <laughs>
Ben yapsam olmaz çünkü ben değilim yani Karadeniz kadını değilim.
Evet canım. Hadi gel Havoş'um, vedalaşalım. Çayımızı koyalım aşkım. Burada şimdi tripodu taşımayayım.
Aynen buyurun.
Dolmalarımız da böyle hazır. Ee, turşumuz hazır, böreğimiz hazır, dolmamız hazır.
Aynen. Dolmalar da şahane şahane.
Evet canlarım.
Ye beni, ye beni diyor.
<laughs> Benden sonraki e, <laughs> evet.
Kuzey diyor, kuzeyim güneyim diyor, ye beni diyor.
Bundan sonraki videom Havoş'umda, tamam mı?
Aynen.
Ee, çok güzel vloglarımız geliyor. Allah'a emanet olalım.
İnşallah.
Her şey gönlümüzce olsun. Desteklerinizi bekliyoruz. İyi ki varsınız diyoruz.
Like'lar, destekleriniz, abone desteği hepsini bekliyoruz valla.
Hoşça kalın.
Gülün bizi izleyin de gülün, bırakın artık dedikodular, şunlar bunlar onlar. Hepsi kafa ütülemeci ama bizimki rahatlatıcı.
Aynen.
Bizimkisi ilaç gibi. Antidepresan, antidepresan go.
Hadi kuymağımız soğumasın, ondan panik yapıyorum. Onu sıcak sıcak yiyelim. Her şey gönlümüzce olsun canlarım benim. İyi ki varsınız diyorum. Dostça kalın, bizde kalın diyoruz. Hoşça kalın.